Sevgili seyirciler, Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan ebediyete irtihal etti. Ancak yıllar önce söylediği sözlerin gerçekliği bir bir ortaya çıkmaya devam ediyor. Merhum Milli Görüş lideri Erbakan iki bin üç yılında hepimizi uyarmış, Yahudi lobisinin etkisinde olan Haçlı Siyonist İttifakı Arz-ı Mevud'u İsrail'e katma planı çerçevesinde Suriye'nin derhal işgal edilmesini istiyor demişti. İşte kendisine Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu basiret noktasında hareket eden Milli Görüş liderinin o açıklamaları.
Şimdi lütfen bir kere daha şu söyleyeceğim konuları dikkatle takip buyurunuz. Gerçekten Türkiye bir felakete götürülüyor mu, götürülmüyor mu? Önce dış olaylara bir bakış yapalım. Önce bir defa ilk yaptığımız tespit son aktüel olaylar münasebetiyle şudur ki, dış mihraklar arz-ı mev'udu alıp İsrail'e bağlamak için başladıkları planları şimdi Suriye'yi hedef alıp yutmak üzere yeni adımlarla devam ettirme arzusu içindedirler. Nitekim bu maksatla kısa bir süre önce Amerikan Temsilciler Meclisi Suriye'yi cezalandırma yasasını onaylamıştır. Yasa dörde karşı üç yüz doksan sekiz oyla kabul edilmiştir. Dört tane karşı oy veren kimse, temsilci, demektedir ki Suriye hakkında ileri sürülen iddiaların doğru ve gerçekçi olmadığına kaniyiz biz. Bunlar uydurma iddialardır diyor. Bizzat Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki üyelerin bir kısmı. Ve fakat buna mukabil dış mihrakların etkisinde olan Haçlı Siyonist İttifakı içinde bulunan diğer üyeler ise Suriye'nin derhal işgal edilmesini istemişlerdir. Irak'ın o, o, işgali için ortaya atılan uydurma bahanelerin hepsi şimdi Suriye için uydurulmaktadır. Güya Suriye, Filistinli terörist gruplarını ve Irak'taki teröristleri destekliyormuş. Suriye, Arapları Amerika'ya karşı kışkırtıyormuş. Biz yıllardan beri aslında bütün bu planların arkasında dış mihrakların arz-ı mev'udu İsrail'e bağlamak gayelerinin bulunduğunu her zaman belirtmişizdir. Dolayısıyla bu olay söylenen sebeplerin hiçbirisiyle ilgisi yoktu. Bunlar hepsi uydurma bahanedir. Asıl maksat Büyük İsrail'in kurulmasıdır.
Asıl maksat bütün insanlığın köseye köle yapılmasıdır. Asıl maksat ya öleceksiniz ya teslim olacaksınız kararının uygulanmasından ibarettir. Bunun için de bu adım Afganistan'dan, Irak'tan sonra şimdi Suriye'de kalmayacak. Yine her zaman ifade ettiğimiz gibi Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye. Asıl hedef Türkiye'dir. Bu sebepten dolayıdır ki bir plan başlamıştır. Bu planın yürütülmesi için gereken adımlar atılmaktadır. Şimdi Suriye için yapılanlar dikkatle incelendiği zaman bizim yıllardan beri söylediğimiz bu gerçekleri o zaman efendim bunlar komplo teorisidir, bunların gerçekle alakası yoktur diye karşılamaya kalkışanların gözlerinin fal taşı gibi açılması lazım. Söylediklerimizin hepsinin nasıl gerçek olduğunu şimdi acı acı görüyoruz. İşte Irak'taki çocuğun kolu kopmuştur, evi yıkılmıştır, annesiz babasız kalmıştır. Söylediğimiz gerçeklerden dolayı ne yazık ki ve bu gerçekleri örtbas etmek isteyenlerin gafletlerinden, dalaletlerinden dolayı ne yazık ki. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, şimdi bütün bunlar yapılırken Suriye ne yapıyor? Suriye kendi ordusunu alarma geçirdi ama en ufak bir harekette bulunmuyor. Neden? Çünkü ne yazık ki İsrail karşısında kendisini güçsüz hissediyor ve yenilmek istemiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisini yutmak için bir bahane aradığını bildiği için onun eline bahane vermemeye çalışıyor. Irak'ın akıbetine uğramamaya çalışıyor. Onun için ordusunu alarma geçirdi ama hiçbir hareket yapmıyor, bekliyor. Bu durum ne yazık ki kum fırtınası geçene kadar kendisini devesinin altında korumaya çalışmaya benzemektedir. Gerçek dünya Siyonizmi, ne yaparsan yap seni yutacağım demektedir. İster harekete geçsin, ister geçmesin. Hedef olarak alınmıştır, üzerine gidilecektir. Allah muhafaza buyursun. Şimdi bakınız bir yandan dış mihraklar, Afganistan, Irak, Suriye, İran bütün bu planlarını adım adım uygulamaya koyarken asıl hedef hakkındaki hazırlıklarını da kesinlikle ihmal etmemekte. Asıl hedef nedir? Türkiye'de. Türkiye'nin parçalanması, yumuşak lokma yapılması ve Arz-ı Mev'ud'un bir parçası olması dolayısıyla da İsrail'e katılması hususundaki planlar harıl harıl yürütülmektedir.
Evet sevgili seyirciler, az önce de ifade etmiştik. Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu basiret gözüyle olaylara bakan gerçek bir liderin açıklamalarını izledik. Cenab-ı Hak makamını âli, mekanını cennet etsin inşallah.